Arkadaşlar merhaba, bugün sizlere acil durum ekiplerinden bahsetmek istiyorum. Videolarımızın devamı için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşyerlerinde acil durumlar hakkında yönetmeliğe göre işverenler, söndürme ekibi, kurtarma ekibi, koruma ekibi, ilk yardım ekibi oluşturarak acil durumlar için ön hazırlık yapmakla yükümlüdür.
Söndürme, kurtarma ve koruma ekipleri için görevlendirilecek destek elemanı sayıları, az tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri için her elli çalışanda en az bir çalışan, tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri için her kırk çalışanda en az bir çalışan, çok tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri için her otuz çalışanda en az bir çalışan görevlendirmekle yükümlüdür. Ondan az çalışanı olan işyerlerinin söndürme, kurtarma ve koruma ekiplerinin tamamı için en az bir destek elemanı görevlendirmeleri yeterlidir. Her konu için birden fazla çalışanın görevlendirilmesi gereken işyerlerinde bu çalışanlar konularına göre ekipler halinde koordineli olarak görev yapar. Her ekipte bir ekip başı bulunur. İşveren tarafından acil durumlarda ekipler arası gerekli koordinasyonu sağlamak üzere koruma ekibinden sorumlu veya sorumlular görevlendirilir. Ekiplerde görevlendirilecek destek elemanları ve varsa yedekleri belirlenirken işyerindeki vardiya düzeni dikkate alınır. Acil durum ekiplerinde görevlendirilen destek elemanlarının adı, soyadı, unvanı, sorumluluk alanı ve iletişim bilgilerini içeren liste, işyerinde çalışanların görüş seviyesine uygun yükseklikte ve görünür bir şekilde asılır. Acil durum ekiplerinde görevlendirilen destek elemanlarının işyerinden ayrılma, yer değişikliği ve benzeri durumlarda yerine yeniden görevlendirme yapılır. İlk yardım ekibi için görevlendirilecek destek elemanı sayıları, az tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri için her yirmi çalışanda en az bir çalışan, tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri için her on beş çalışanda en az bir çalışan, çok tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri için her on çalışanda en az bir çalışan görevlendirmekle yükümlüdür. Acil durum ekiplerin görevleri ise şunlardır. Söndürme ekipleri, işyerinde çıkabilecek yangınlara derhal müdahale ederek mümkünse yangını kontrol altına almak, yangının genişlemesine mani olmak ve söndürme faaliyetlerini yürütmek. Kurtarma ekibi, işyerlerinde acil durum sonrası, çalışanların, ziyaretçilerin ve diğer kişilerin arama ve kurtarma işlerini gerçekleştirmek. Koruma ekibi, acil durum nedeniyle ortaya çıkması muhtemel panik ve kargaşayı önlemek, acil durum ekipleri arasındaki koordinasyon işlerini gerçekleştirmek, sayım işlerini yürütmek, gerektiğinde ilgili ulusal ve yerel kurumların müdahale ekiplerine bilgi vermek.
İlk yardım ekibi, acil durumdan olumsuz etkilenen kişilerin ilk yardım müdahalelerini gerçekleştirmek. Acil durum ekipleri hakkında kısaca bilgi verdim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. İyi seyirler. Videolarımızın devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.